Bu pencere kenarlarındaki temel sıkıntı şu. Şura şöyle yaptığımız zaman bile, yukarı çıksa bile çok az bir şey tutma yapıyor. Bu mesela hiç neredeyse tutmuyor gibi. Aradaki mesafe ne olacak? Şuradayken bunun nereye inmesi gerek? Şunun bitim yerinin hizasına inmesi gerek. Onları üç parça var burada, yukarıda ve aşağıda. Yani biz bu haldeyken, yukarı çıkmamış halden, yani şöyle yukarı çıkmamış halden, şu haldeyken hizasına bakacağız. Şu parçanın, o parçayı şunun değmeyecek şekilde üst tarafına koyacağız. Ve bunun sonucunda da e, buradaki parçayı e, yapacağız. Bunları e, bunların parçalarını e, şuradaki parçayı karşı eşleniğini onu aşağı indireceğiz. Daha sonra bu yukarı çıktığı zaman onu rahatlıkla giriş yapabiliriz. Burayı şu aşağı düşüreceğiz. Bir kalem miktarı neredeyse. Burayı biraz daha az düşüreceğiz. Ve şurayı da şu kadar parça düşüreceğiz. Şu çizgiye düşüreceğiz. Yani şunların vidalarını söküp biraz daha aşağı indireceğiz. Şu, vid şu vidayı söküp biraz daha aşağı indireceğiz şu hizayı. Bunu da yine şu hiza aşağı indireceğiz. O zaman tam olacak. Bunu söktük. Bunu nereye alacağız? Aşağıda çizdiğimiz hizaya kadar alacağız. Şuraya. Yönünü değiştirelim. Birinci bitti. İkinciye geçiyoruz. Diğer üç tane böyle küçük pencere var. Salonda iki tane daha var. Diğer ikisi de aynıydı. Sağ olsunlar. Güzel yapmış ustalar. Bunu da yapmadan, hatta biri kendi kendine pencere açılmış. Hatta ben içeri biri mi girdi acaba diye düşündüm, düşünmedim değil o derece yani. Vidalamayı bile düşündüm. Biri giriyor diye. Halbuki kendi kendine yapılırken yapılış hatası var. Şimdi şu ikinciyi de yapalım. Hiza çizgi hizasına uygun olursa Şu üçüncüyü de yapalım. Bundan sonra bunları da normal bir yine yıldız tornavidayla en son bir daha sıkıştırmak lazım. Arada ufak tefek boşluklar olabiliyor. Ee, vidalar rahat gidiyor çünkü uçları, hemen göstereyim ben uçlarını. Uçları akıllı uç denilen kendi kendine yer açan uçlar. Plastikten rahatlıkla yer açıyor ve gidiyor. Sıkıntı yok. Aslında dönmüyor bile hiç. Yıldızla çevirmeye bile gerek yok. Matkap yeterince kuvvetli zaten. En düşüğü buraya gelecek şekilde şöyle yaptık mıydı? İyice oturdu artık yani. Ve bu şekilde tamiri tamamlamış oluyoruz. Perdeyi kapatalım.